Çabuk hemen anlat nereye geldik.
Arkadaşlar yine Land of'a geldik ama bu sefer en büyük şekerciye geldik.
En büyük şekerciye geldik. Hemen burayı gezmemiz lazım. Hemen gezmemiz lazım burayı. Evet.
Anne burada yabancı şeyleri var.
Aa evet, yurt dışı abur cuburları değil mi? Bunlar noodle.
Noodle evet. Yurt dışı şeyi bu.
Bak.
Bak burada ne var. Bunlar.
Vay, Iron Man'li mi buldun?
Burada tek
Evet, baksana.
ben pembe seçtim.
Böyle bir kalem tıraş bulduk. Sen bunu mu seçtin? Tamam gel gezelim. Burada çok güzeller var bak. Rengarenk şekerler var.
Kanalı biliyor musun sen? O YouTube kanalı.
Hangisi?
MrBeast. Anne burada ne alaka Mr. Beast?
Bilmiyorum. Bak burada donatlar da varmış. Donatlar var. Burada pasta var. Şurada dondurma veriyorlar.
Anne ben bunun tadına bakmışım.
Bak burada da cupcake'ler var.
Anne bundan alabilir miyim?
Aa, şuna bak Duru.
Evet. Anne Doruk.
Bunu biliyor musun, kurabiye canavarı? Doğum günü konsepti.
Doruk.
Çekeyim. Çektim.
Anne bir şey söyleyeceğim. Doruk'un bir yaş doğum günü var ya.
Evet.
Onun kurabiye canavarı o.
Onun kurabiye canavarı konsepti yapmıştık. Aa, mumlara bak. Ay şeker kokuyor bak.
Onlar mı? <laughs> Anne Mr.
Şekerli mumlar yapmışlar.
Beast ne alaka? Bana bir söyler misin? Ben şu an anlayamadım.
Bilmiyorum ne alaka ya.
Bu YouTube kanalı.
Ben de bilmiyorum. Burada da bak pamuk şeker makinesi var.
Aa. <laughs>
Duru burayı görme sakın. Duru burayı görme sakın. Duru.
Kırtasiyeci olan.
Kırtasiye.
Her şeyi deneyeceğim. Bu.
Duru bunlar ne?
Anne bak. Ben de bundan var. Kapibaralı.
İnanmıyorum.
Burada basabiliyorsun.
Kapibaralı. Ama sana kapibaralı kalem kutusu almıştım ben.
Ama. Bak bu böyle oyun.
Bak bunlar da çok güzel.
Anne hem oyun hem kapibara bak.
Yuh artık.
Hem de kalem kutusu.
Yuh artık ya.
Yuh artık.
Sen bunu alırsan ders dinlemezsin. Bunu basarsın habire oynamaya çalışırsın.
<laughs> Doğru.
Duru şuna bak.
O ne?
Bak yıldız squishy not defteri.
Aa, yıldız sıkışı.
Aşkım burası ne böyle ya?
Anne ben bunu alacağım.
Tamam aşkım, bakacağız şimdi hepsine. Duru şurada resim çekeyim, gel, salıncak varmış. Duru bugün pembe konsepti yapıyordun sen zaten.
Oo, anne sen o cipsi biliyor musun?
Ha?
Sen o cipsi biliyor musun?
Hangi cipsi?
Bakar mısın ne alacaksın?
Merhaba. Hoş geldiniz. Bakıyorum.
Ay burada da değişik değişik şekerler var. Bak bu sıkmalı şekerlerden var. Kutulular var. Lol bebek yapmışlar.
Ben şu şekeri burada var mı? Ay, varsa bakıyorum. Tek.
Ne o? Çok acı olan mı?
Evet, o çok acı olan.
Vardır belki.
Ama yok. Şu stand sandım ben.
Burada da çikolatalar var.
Belki var.
Aa evet, burayı nasıl görmemişiz biz?
Evet gerçekten ya.
Yabancı ülke şey de var.
Duruşu da çok güzel değil mi?
Ay ondan.
Burada da çikolatalar var, tofiler var.
Bunu alabilir miyim?
Aa, merak ediyorsan al.
Sen nasıl arabanın içine bineceksin?
Evet Duru, şurada fotoğraf çektirmelisiniz. Güzeller ya, çok tatlılar. Hadi resim zamanı. Ay, şeker dolu arabaya biniyor Duru Bosposa.
Araba süreceğim.
Hadi bakalım, çekeyim mi resmini? Allah'ım bugün tam pembe challenge oldu Duru ya. Arabası bile pembe. Bakar mısın buraya? Gül.
Bunu bekledim.
Doruk. Bak ablaya arabaya bindi. Sen de bakmak ister misin? Sen de baksana, araba çok güzel. Gel oğlum. Devam edelim. Burada da oyuncaklar var arkadaşlar. Burada da bu tatlış ne peluş oyuncaklardan var. Renkli popcornlar ve tabii ki Burada da bak böyle muzlusu varmış. Aromalı popcornlar yapmışlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, kupalara bakın. Çok tatlı. Duru, eve bir tane bundan almalıyız. Baksana.
Evet, eve bundan alalım.
Mısır patlatma makinesi.
Evet, Alalım.
Gördün mü? Eve bundan kesin alacağım ben. Ay şurada da kesin bir resmini çekmeliyim. Gel ışıkların güzelliğine bak. Bu şey, evet, çikolata şelalesi. Fondü falan yaparken kullanıyoruz.
Ay ben bunu almak istiyorum.
Çok güzel gerçekten. Gel devam edelim. Şurada değişik bir şeyler var.
Bu ne?
Burada da parti için bir şeyler yapmışlar Duru. Duru, kalem kutularını gördün mü?
Ne? Bunlar sade.
Sade mi? Paletli paletli kızım. Hemen geliyorum oğlum. Marshmallowlar var renkli renkli arkadaşlar, çok güzel. Duru baksana şuna, tam senin rengin. Bugün pembe takılıyordur. Bak senin rengin marshmallow, kalpli kalpli.
Ay, çileklisi de var.
Çilek şeklinde de var. Duru şuna bak, unicorn gibi.
Bu ne?
Unicorn gibi. Bu da çok güzelmiş. Burada da jelibonlar var. Arkadaşlar Duru şimdi yüzüne krom yapmaya karar verdi. Ve Duru'nun yüzüne krom yapacağız. Acaba saçları biraz toparlasa mıydık?
Duru ne kadar güzelsin ya.
Çok tatlı oldu. Beğendin mi?
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hadi gel bir resmini çekeyim öyle. Bu şekilde tatlılar da var. Çok güzel Oreo'lu brownie var. Dubai çikolatalı brownie var ve Lotus brownie var. Of of of, tatlılara bakın arkadaşlar. Hepsi çok lezzetli görünüyor. Aa, burası da şeker yeri. Bunlara bak.
Dünyanın en büyük
Bıyıklı emzik şeker yapmışlar.
Anne, dünyanın en büyük Nutella'sı.
En minik Nutella'sı, evet. Hadi gel devam edelim bakmaya. Aa, oyuncaklı sabun. Bunu kullanıyor kullanıyor, sonunda oyuncak çıkıyor herhalde içinden.
Oha.
İçinde oyuncak var sabunun, gördün mü?
Gördüm de bunu.
Ne aldın Duru, göster bakalım. Evet, MrBeast çikolatasını ve böyle bir şeker aldı. Doruk da Iron Man'li şeker aldı. Bir de patlayan şeker aldı. Hadi bakalım, çıkıyoruz artık. Evet bakalım çocuklar. Beğendiniz mi burayı? Kocaman bir şeker shop. Candy shop. Bakayım buranın adı neymiş? Kendi kendiymiş. Duru'cum şimdi yediklerini, aldıklarını yemek üzere videomuzu bitirir misin?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.